Dinle bak ne diyor, geçmişten sesleniyor. İçinde bir öğüt var ki herkese ders veriyor. İyilik eden iyilik bulur, damlaya damlaya göl olur. Hayatın tam içinde eskimeyen sözlerle atasözleri dünden bugüne yol olur. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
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 İyi misiniz?
İyi.
Evet.
Harika. Sizi böyle neşeli, heyecanlı görünce ben de çok iyi oluyorum. Şimdi biz tabii ki bu kadar değiliz. Çünkü bu kameralar aracılığı ile bizi izleyen o kadar çok çocuk var ki. Mesela Paris'ten izleyen olabilir, Brüksel olabilir, Viyana olabilir. Almanya'nın başkenti neresi biliyor musunuz?
Berlin.
Berlin. Berlin'e de merhaba. Hatta hepsine bir yüksek sesle dönüp şöyle kameralara merhaba diyelim.
Merhaba.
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 Güzel Türkçem programından siz televizyon başındaki arkadaşlarımıza, sizlere, herkese merhaba. Şimdi bugün yine zarfımızı açıp bir atasözü öğreneceğiz. Atasözü nedir biliyor muyuz?
Evet, ben biliyorum.
Ne olabilir Ela?
Atasözü böyle ne bileyim işte bazı şeylerin böyle sözü gibi bir şey.
Mesela eskiden söylenmiş sözler mi bunlar?
Evet.
Yani atalarımızın eskiden bulduğu sözler.
Atalarımızın eskiden ne için bulmuş olabilirler bu sözleri? Nisa, bir fikrin var mı? Niye söylemiş olabilirler? Çünkü başlarından bir şey geçmiş, bir şeyler yaşamışlar, tecrübe edinmişler ve demişler ki ben bu öğrendiğim durumu ilerideki nesillere, sizlere anlatabilmek için basit kelimeleri bir araya getirip bir cümle kurayım ki onlar da zamanında anlasınlar bizleri. Hiç aklınıza geliyor mu bir atasözü örneği? Zeynep?
Gülme komşuna gelir başına.
Gülme komşuna gelir başına. Harika.
Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur.
Sakla zamanı gelir zaman.
Dur bakalım, ona geleceğiz tekrar. Esma?
Ne ekersen onu biçersin.
Ne ekersen onu biçersin. Şimdi bugünkü atasözümüzü Ayaz bildi. Neydi Ayaz? Hep birlikte söyleyelim. Sakla.
Sakla gelir zamanı.
Zamanı gelir zamanı.
Sakla samanı gelir zamanı. Yani bir şeye ihtiyacımız olacak değil mi? Böyle bazı şeyleri saklarsak, atmazsak. Galiba bunu mu anlatıyor?
Evet.
Yoksa sadece samanı falan mı anlatıyor? Neyi anlatıyor?
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Başka bir şeyler anlatıyor. Ben de şöyle yapıyorum. Daha iyi anlayabilmek için hikayeleri okuyorum, kitap okuyorum. Mesela çok kitap, çok hikaye okuduğumuz zaman bu tip sözleri, bazı sözleri çok daha iyi anlayabiliriz. Şimdi benim de bir hikayem var.
Şimdi bir tane çiftlik düşünün. Çok büyük. Çiftlik nedir biliyor musunuz?
Evet.
Biliyorum.
Hiç çiftlik gördünüz mü?
Evet.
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 Böyle doğanın içinde hayvanlar var, süt oradan geliyor, yumurta oradan geliyor. Böyle Esma, bir çiftlikte ne oluyor biliyor musun? Çiftlikte yaşayanlar böyle tarımla, hayvanlarla hep birebir uğraşıyorlar. Sütü hemen oradan alıyorlar, yumurtalarını oradan alıyorlar. Doğanın içinde oluyorlar. Şimdi böyle bir çiftlik hayal edin.
Ettim.
Bu çiftlikte bir aile var. Ailede böyle genç bir çocuk var. Bu çocuğun işi her sabah kalkıyor bir kere ineklere, horozlara, onlara bir bakıyor. Ne ihtiyaçları var gideriyor. Ondan sonra bir liste yapıyor. Bugün şu kadar evde şu eksik diye o listeyi yapıyor. Markete gidiyor, bakkala gidiyor ve o eksikleri gidermek için çiftlik evine geri dönüyor. Ama bu yol çok da kısa bir yol değil. Yürüyerek gitmek için uzun ama bisikletle güzel ve kısa bir yol. Bisikletle gidip geliyor kısacası. Bir gün bisikleti böyle biraz aksıyor, bir yağı mı değişmesi lazım, zincirine bir şey oluyor. Ya diyor ki ben artık gidip yeni bir bisiklet almak istiyorum kendime. Ailesiyle konuşuyor bunu. Tamam diyor ailesi de. Şehre gidiyor. Oradan kendine çok güzel bir bisiklet seçiyor. Ve eve geliyor. Sevinç içinde ailesine diyor ki artık güzel, daha güzel bisikletim var. Hem bu daha hızlı, işlerimi daha kolay halledeceğim. Ailesi de aferin sana diyor. Annesi diyor ki nerede diğer bisikletin? Şehirde bir çöp tenekesinin kenarına bıraktım. Onu geri getir belki. Belki bir gün ihtiyacın olabilir. Yok ya, ne ihtiyacım olacak işte. O bisiklet eskimişti, yeni bisikletimi aldım ben diyor. Ama annesini kırmamak için tamam peki anneciğim diyor. Gidiyor, eski bisikletini alıyor, onu sürerek geri geliyor. Bir depoya koyuyor. Aradan günler, günler, günler geçiyor. Bir gün tekrar kalkacak ve listesini yapmış. Yine markete, bakkala gidecek. Siz böyle hiç evde eksiklere bakıyor musunuz? Mesela dolapta böyle eksikler, bir şeyler oluyor mu?
Ben bakıyorum.
Bu eksik olmuş anneciğim, bunu alabilir miyiz bugün diyoruz değil mi her zaman? Evet. Bu çocuk da bu eksikleri almaya giderken bir sabah kalktığında bisikletin zinciri takılıyor, dönmüyor. Yapmaya çalışıyor, yapamıyor. Eyvah diyor, çok işim var, hemen gitmem lazım. Yürüyerek gitsem of saatler sürer. Sonra diyor ki anne benim eski bisikletim nerede? Nasıl nerede diyor annesi. Nerede, depoya kaldırmıştım. İyi de sen onu kullanmayacaktın. Ben de sen kullanmayacaksın diye gittim onu çöpe attım. Ya olur mu anne, bak şimdi ihtiyacım oldu, yoksa yürümem gerekecek diyor. Annesi gülmeye başlıyor. Ya şimdi anladın mı diyor. Neyi anlamış olabilir sizce orada Zeynep?
Şimdi bisikletini annesi ilk başta bisikletini almasını söyledi ama gerek olmadığını söyledi. Şimdi gerek oldu. O da anlamış olmalı.
Yani bisikletini sakladı. Bisikletini iyi ki sakladı ki şimdi işte zamanı geldi. İhtiyacı oldu. Annesi de ona böyle bir şaka yaptıktan sonra tamam depoyu aç. Bisikletin orada. Çocuk da iyi ki diyor eski bisikletimi saklamış. Günü geldiği zaman ihtiyacımız olabilir. Başka birileri de onları kullanabilirler değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi bunu birazcık daha daha da iyi anlayabilmek için ben hep öyle yapıyorum. Bir şarkı yapalım mı sizinle birlikte?
Olur.
Herkes hazır mı?
Evet.
Sizce bizi izleyenler de hazır mı? Hazır mısınız diye bir soralım ya. Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Hazırlarmış. Onlar da bizle herhalde söyleyecek. Toplanın arkadaşlar diyecek bir sözüm var. Bütün atasözlerinde herkese bir öğüt var. Toplanın arkadaşlar diyecek bir sözüm var. Bütün atasözlerinde herkese bir öğüt var. Evet evet, alkışlayabilirsiniz. Eliniz. Atasözü bize hemen atmayın diyor. Atasözü bize hemen atmayın diyor. Saman bile olsa bu bir gün zamanı geliyor. Saman bile olsa bu bir gün zamanı geliyor. Sakla samanı gelir zamanı. Sakla samanı gelir zamanı. Ne güzel demiş atalarımız. Ne güzel demiş atalarımız. Her bir atasözü bizlere olur geçmişten yadigar. Şimdi asıl bölüm geliyor. Atasözleri, hey! Atasözleri, hey! Anlamını bilmeli, her çocuk öğrenmeli. Atasözleri, hey! Atasözleri, hey! Bize mirastır geçmişten Türkçemizin zenginliği. Kendinize bir alkış. Şimdi bizi TRT Türk'le izleyen Berlin'e, Paris'e, Viyana'ya, birçok başkente, birçok ülkeye de bir dönelim böyle. Hoşça kalın diyelim, hoşça kalın ve sakla samanı gelir zamanı.